Dostlar merhaba. Bugün güneşli bir güne uyandık yine. Kısmetse yaşadığımız bölgenin tarihi ve coğrafi güzelliklerine bir göz gezdireceğiz, gezeceğiz ama tabii şoförler müsaade ederse. Bu nasıl bir çıkıştı sinyal vermeden. Sevgili dostlar, meşhur Osmaniye yer fıstığı işte bu. Bir tarlaya denk geldim ve bir durup seyredeyim istedim. Çünkü ben yer fıstığının o sulu yeşil halinden işte böyle hasata hazır hale geldiği, böyle sararmış haline kadar geçen evredeki renk cümbüşüne bayılırım. Doğadaki en güzel bitkilerden biridir bence. Çok lezizdir aynı zamanda. Böyle ilk çekildiğinde o toprak kokusuyla birlikte ağzınızda bıraktığı tat gerçekten muhteşemdir. İleride görüyorsunuz Hierapolis Kastabala. Birazdan oraya geçeceğiz. Dediğim gibi öncesinde güzel bir fıstık tarlasında çekim yapalım istedim. Evet, görüyorsunuz. Çok güzel, çok hoş bir bitki. Devam edelim. Evet, Kastabala tabelası. Ayağa kalkalım da biraz güvenlik seviyesini yükseltelim.
Sevgili dostlar, merhabalar tekrar. Şu an Kastabala Antik Kenti'ndeyiz. Kent, Kesmeburun, Kazmaca ve Bahçe köylerinin ortasında yer alıyor. Tarihi kaynaklar bu kentin milattan önce beşinci yüzyıla kadar dayandığını söylüyorlar tarih itibariyle. Selevkoslar kurmuş ve şu an mevcut tarihi eserlerin tamamı Roma dönemine ait. Ceyhan Nehri civarında olduğu için her zamanki gibi insanoğlu bir su havzasını tercih etmiş böyle bir kenti kurmak için. Gerçekten muazzam bir yer. İsterseniz fiziki yapısına şöyle bir bakalım birlikte. Kaleyi görüyorsunuz ileride. Hatta şöyle göstereyim. Burası Kuzey Sütunlu Yol olarak geçiyor. Çarşı merkezi diyebiliriz buna. Hatta milattan sonra beşinci yüzyılda buraya konutlar da yapılmış. Şöyle sütunları da göstereyim. Gerçekten çok etkileyici. Çok etkileyici bir manzara gerçekten. İnsan tarihin derinliklerinde seyahat ettiğini hissediyor dostlar. Dostlar, arkamda görmüş olduğunuz yapı ise milattan sonra beşinci yüzyılda Romalılar tarafından inşa edilen Kuzey Kilise. Tipik bir Roma eseri arkadaşlar. Romalılar gerçekten muazzam eserler bırakmışlar insanlığa. Sevgili dostlar, Kastabala Antik Kenti sınırları içerisinde yer alan kaleyi görüyorsunuz karşınızda. İsmi Bodrum Kalesi. on üçüncü yüzyılda inşa edilmiş ama kimler tarafından inşa edildiği belirtilmemiş. Ama on üçüncü yüzyılda inşa edildiğine göre kuvvetle muhtemel Anadolu Selçukluları tarafından inşa edilmiştir diye ben şahsen tahmin ediyorum. Gezimize devam edelim. Dostlar, burası tiyatro. Milattan sonra ikinci yüzyılda inşa edildiği söyleniyor. Harika bir eser gerçekten. Kuvvetle muhtemel bilgi tabelasında da belirtildiği gibi Helenistik döneme ait bir eser.
Ya yanmış, nasıl yanmış canım ya. Yazık, günah ya. Dostlar hatırlarsınız yaz tatilinde, daha doğrusu yaz mevsiminde Türkiye'nin birçok şehrinde olduğu gibi Osmaniye'nin Karatepe Köyü civarında da, Kazmaca Karatepe Köyü civarında da orman yangınları olmuştu. Görmüş olduğunuz gibi güzelim ağaçlar yanmış, küle dönmüş. Eğer bunu birisi ya da birileri bilerek yaptıysa Allah'ım onu kahretsin. Çünkü ben bu manzara karşısında gerçekten kahroluyorum. Çok üzücü. Sevgili dostlar, bu yol önceden sağlı sollu mükemmel bir bitki örtüsüyle insanın içini açıyordu ama an itibariyle maalesef ölüm yolu haline gelmiş. Yazıktır, günahtır. Çok üzücü, gerçekten çok üzücü. Ay canım benim ya. Kıyamam size ben, kıyamam. Ne kadar hayvanın öldüğü de cabası. Evet dostlar, Aslantaş Açık Hava Müzesi'ne geldik. Biraz serinleyelim. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Evet, Baraj Gölü de karşımızda. Tekrar görüşmek üzere. Sevgili dostlar, tekrar merhaba. Birazdan Aslantaş Açık Hava Müzesi'ne giriş yapacağız. Tarihi ismiyle Asati Vataya, yani hükümdarı Asati Vata'dan mülhem olan bir isim. E, bu Çukurova'ya, bildiğimiz ismiyle Çukurova'ya tarihi e, isim olarak Adanava denmiş arkadaşlar. Bu bölge geç Hitit dönemlerine ait bir bölge. Milattan önce sekizinci yüzyıl, az önce ifade ettiğim gibi. E, çok önemli bir e, nokta. Ama başkentin e, Misis, Yakapınar Misis dolaylarında olduğu söyleniyor. E, kısa kısa kesitler sunacağım birazdan. E, çekimler yapacağım. E, İnşallah beğenirsiniz. Gerçekten çok güzel bir yer, tarihi bir yer. Doğa da ayrıca çok güzel. Tekrar görüşmek üzere. Evet, adı üstünde Açık Hava Müzesi. Doğayla iç içe. Doğanın göbeğinde, yeşilliğin içinde. Birazdan tarihi eserleri de size ne yapacağım göstereceğim. Sevgili dostlar, şu an müzedeki belki binlerce yıllık tarihi olan eserleri görüyoruz. Taş üzerine oyma şeklinde, kabartmalar şeklinde oluşturulmuş. Bu iki eser kralların halkına sunduğu şölenleri resmediyor. Buradaki eserde ise kral bir elinde tavşan, bir elinde kuş, fırtına tanrısı Tarhunda'ya adak sunuyor. Burada ise yukarısı tam net olmamakla beraber yukarıda piyade askerleri, aşağıda ise süvari askerleri düşmanlarıyla amansız bir şekilde mücadele ediyorlar. Karşıda ise ilk eserde boğa adamları olarak bilinen kapı koruyucuları var arkadaşlar. Burada ise yan tarafında, hemen sağ tarafında kral bir elinde kadeh, bir elinde çiçek oturmuş tahtında ve hizmetkarı da yelpaze ile onu serinletiyor. Burada da Luvi dili dediğimiz Anadolu'da kullanılan hieroglif bir yazı türünü görüyorsunuz. Gerçekten muazzam eserler ve binlerce yıllık tarihi içeriyor. Dostlar, arkadaki tarihi şahsiyet ise, daha doğrusu mitolojik şahsiyet diyelim, fırtına tanrısı Tarhunda. Ee, işte krallar bu e, tanrıya ne yapıyorlar? E, adak sunuyorlar. Tavşan oluyor, kuş oluyor, başka bir şey oluyor. E, kıyafetinin etek bölümünde e, Fenike alfabesiyle yazılmış hieroglifler var arkadaşlar. Gerçekten muazzam eserler. Bir de yakından bakalım isterseniz.
Evet, şöyle bir inceleyelim. Tabi restorasyon çalışması da yapılmış. O kadar olacak. Neden? Çünkü iki bin yıllık belki bir tarihten bahsediyoruz. Dostlar, sırasıyla Sphinx, yani kanatlı ve insan başlı hayvan. Gördüğünüz ise grifon başlı demon, yani kartal başlı insan. Yanında emziren tanrıçayı görüyorsunuz. Bunun hemen yanında sağında aslan avlayan kralı görüyorsunuz. Burada ise aslanlarla güreşen kralı görüyorsunuz. Bu eser ise omuzlarında maymun taşıyan savaş ve bereket tanrısı Bes. Gerçekten muazzam ve birbirinden güzel eserler. Evet, Aslantaş Açık Hava Müzesi'ndeki ziyaretimiz bitti. Evet, nasipse şimdi Sumbas'ın Gafarlı köyüne doğru süreceğiz. Hoppa. Bismillah. Evet. Şeylerimizi bir kapatalım değil mi? Üşümeyelim çok fazla. Sıcak bir taraftan. Evet. Hop. Evet. Haydi bakalım.